Herkese merhaba, Aslının Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar yeni bir ev videosu ile, ev turu videosu ile daha doğrusu karşınızdayız. Sevgili Damla Hanım bize gönderdi bu videoyu. Kendileri Fransa'da yaşıyor arkadaşlar. Üç çocuk annesi. Ben çok beğendim. Çok güzel, minimalist bir evi var. Çok sıcak. Buyurun hep beraber izleyelim. Evet, şu anda salondayız arkadaşlar. Ee, gri, siyah tonlar hakim. Çok güzel. Ve biraz önce arkadaşlar ben konuşurken şömine geçti herhalde. Evet, e, şunu belirtmemi istedi Damla Hanım. E, kışın gerçekten ısınmalarını şömineyle yapıyorlarmış e, odun ateşinde. Ve gayet de iyi ısınıyoruz dedi. Şömine karşısında ısınmak bir muhteşem. Evimiz iki katlı arkadaşlar. E, bahçeli bir ev. Gerçekten ben çok sevdim. Özellikle de bu pandemi döneminde, bu korona zamanında arkadaşlarımıza gidemedik, dışarıya çıkamadık. Bahçeli bir ev herkesin arayıp da bulamadığı bir nimet oldu arkadaşlar. Çok rövanşlı oldu bahçeli evler. Burası ebeveyn odamız. Üst kat yatak odalar, yatak odalarından oluşuyor arkadaşlar. Bura prenseslerin odası. Yan tarafta da küçük beyin odası var. Evet, beyimiz Galatasaraylı anlaşılan. <laughs> Tekrar merdivenlerden iniyoruz. Evet, duvardaki evlilik fotoğrafı ve kelebekler çok hoş. Küçük bir pencere var, bayağı küçükmüş. Evet, tekrardan aşağı kata indik arkadaşlar. Sağ tarafta salon ve yine bir Amerikan mutfak arkadaşlar. Salondan mutfağa geçilebiliyor. Ve işte dediğim o an, bahçemiz. Çok güzel arkadaşlar. Ben çok seviyorum gerçekten apartman dairesindense. Yani böyle bir bahçeli evim olsun. İki tane odası olsa bile yeterli benim için. Çok güzel arkadaşlar. Bakar mısınız? Mis gibi. Evet, biraz da Fransa sokaklarını görüyoruz. Caddemiz. Evet arkadaşlar, şu anda pek fazla bir şey yok. Bitki, sebze, meyve açısından Damla Hanım'ın bahçesinde Türkiye'ye tatile geleceği için bu sene fazla ekip dikememiş arkadaşlar. Bahçesine bakım yapamamış. İnşallah çiçeklerini, sebzelerini, meyvelerini ektikten sonra da bize tekrardan bir video çeker Damla Hanım diye düşünüyorum. Ya trambolin, trambolin <laughs> diyemedim. Muhteşem, çocukların özellikle de enerjilerini, bu dönemde özellikle de enerjilerini atabileceği bir alan olmuş. Çilek arkadaşlar galiba, yanılmıyorsam düzeltin beni.
Evet, sol tarafta muhteşem barbekü partilerinin yapılabileceği bir alan var. Evet, bu trambolini gerçekten çok sevdim. Muhteşem. Çocukların rahatlıkla oynayabileceği güzel bir bahçe arkadaşlar. Evet, cücelerimiz var. Merhaba. <laughs> Çok güzeller. Evet, bahçesi de muhteşem. Çok harika arkadaşlar. Aa, oturup sohbet edip keyif yapmalık bir alanımız var sol tarafta. Harika değil mi? Evet, tekrardan içeriye girelim bakalım. Evet, karşıda mutfak. Arkadaşlar fark ettiyseniz e, mutfaktan çıktık bahçeye. E, diğer kapısı var evin. Giriş kapısı demek ki hem ba-, e, mutfaktan çıkılabiliyor. Evet, buradan çıkmıştık <laughs> bahçemize. Muhteşem. Çok huzur verici arkadaşlar. Bilmiyorum, ben çok beğendim. İzlerken bile böyle içim huzur doldu ya. Bilmiyorum, ben çok sevdim. İnşallah siz de beğenmişsinizdir arkadaşlar. Yorumlarınızı aşağıdaki kısma belirtebilirsiniz, yorumlar kısmına. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik. Sevgili takipçim Damla Hanım'a çok teşekkür ediyorum bizlerle videosunu paylaştığı için. Sizler de bizler, bizlerle videonuzu paylaşmak istiyorsanız benimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Evet, tekrardan bahçeye mi çıkıyoruz? <laughs> Burayı hatırlayamıyorum. Aa, evet. Diğer çıkış kapısı arkadaşlar bahçeye. Çok güzel. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla oturmanız dileğiyle Damla Hanım. Çok huzur verici bir eviniz var bence. Çok güzel. Evet arkadaşlar, Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.